Tam yeni esti de yaprak döküldü. Babamız öldü de boynumuz büküldü. Erken gözleri tavana takıldı. Erken gözleri tavana takıldı. Ah benim babam sağ olsaydı, arkamızda olsaydı, bir karlı dağ gibiydi, arkamızda dursaydı. Ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı, bir karlı dağ gibiydi, arkamızda olsaydı. Benim babam mert adamdı. Bir dikili ağacı olmadı ama onu sevenler çoktu. Ağlama benim babam. Ağlama benim dertli babam. Benim çileli babam. Ah, babam sağ olsaydı, köşede otursaydı, bir kar dağ gibiydi, arkamızdan saydı. Aman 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 aman. Fadis. Salcık bir numarayı Fadis. Hor. Linetten mi istedin? Hadi Linet'in parçası gelsin. Bak ama speciallo. Speciallo. Teşki kategoriye. Beleme. Hadi Mahmut bakayım. Allah. Allah. Özellikle Gringo'ya gelsin. I love you canım benim. Özellikle Gringo'ya gelsin. I love you. Bilir misin? Gözünü tavana takıp saatlerce bakmayı.
Bilir misin? Takvim nedir, mevsim nedir? Ah, unutmayın. Bilir misin? Hayatta mıyım değil mi? Nabza parmak basmayın. Ah gece yarılarımı benden al, çıkmaz sokaklarımı al hepsini, senin olsun. Bir de sen nadal. Al bu hali benden al, akşam sütü akşamlarımı al hepsini, senin olsun. Bir de sen yaşa. Gece yaralarımı benden al, çıkmaz sokaklarımı al hepsini, senin olsun. Bir de sen yaşa. Sağ olsun agam. Sağ olsun. Kesene bereket. Kesene bereket. Seni sağ ol. Evet. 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 Biraz daha kal ver bana çocuğum. Bir de ses ver. Bir de ses ver. Visoki de ver bana biraz. Visoki de ver bana biraz.
Hadi hadi hadi.
Na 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 na. Surprise.
Reklama, reklama, reklama. Gökte ararken.
Oo. <laughs> Verin azıcık Fatih'e bana bakalım horbe. Todor Civkov'dan gideceğiz şimdi. Todor Civkov'dan. Todor Civkov'dan. Hani asfalttan değil çocuklar, karayoldan. Sağ ol benim agam, var ol, var ol. Yakışıklı çal, yakışıklı. Yakışıklı çal. Gel anam gel, gel de kıyma. O benim nazlı da olan yavrularıma. Canım anam, arkam anam, oh, oh, oh. Anam nasıl inandı, anam nasıl kandı. El ellerine, boş sözlerine, canım anam bey. Anam ahmakmış, anam cahilmiş, ben inandım kandım. Oh. Nenni de çalayım yavrularımı, ah anacığım ey, oh. Olmayacakmış. Anam kubana büyüsünler, kobana büyüsünler, arkada olsunlar. Benim çilleye kalan yavrularım, benim cana yakın olan yavrularım. Yavrularım sizler için çırak da çoban da oldu. Sizleri de kimseleri de geride bırakmadı yavrularım be, evlatlarım. Ah! Anam evimi yurdumu sataydı, kiralarda gezeydi, avul boylarında gene de yataydım. Anam be.
Orayı da sıra gelecek. Anam var da doktorlarını gezecek. Sofya'da doçentlerine de çıkacak. Anam doktorları paraya da kandıracak. Anam yavrularımın anasının derdine gene de dermanlar bulacak. Anam bilirsin ya bir akşam hasta da oldu, hasta da düştüm arkamına be. Anam başucumda senden başka divanda duran kimselerim yoktu. Anam ağlarsa anam ağlasın, gerisi de yalan anası. Benim milleti kahrını çeken yavrularım diyen ana. Ohohoho! Yaşa Raşti. Bütün milletimize gelsin. Bütün garip milletimize gelsin. Özel özel gelsin. Ohohoho! Rahmetli Papo dedeye gelsin. Bana çok ekmek verdi. O kadar verdi ki toprağı yine olsun. Mekanı cennet olsun. Oh! Oh!
Evler yaptırdı anam sazdan zamanda, içine de girmez evrolarla dolarlar da hanım içine de giremez. Oh, tozda, tozda, dumanda. Aldım, aldım. Ah anam bakın neler oldu. Anam bir evlat için mi deli de divaneler oldum. Oh, yavrularım için mi? Hmm, avul dibi aranı. Anam ne bu kalabalık, yok mudur benim yarim? Dünya bana karanlık, dünya bana karanlık. Kobahbamı diyorsun. Anam çileleri tam olsun. Ah benim babacığımın gönlü olsun. Anam benim babam yemedi bizlere yedirdi, giymedi bizlere giydirdi. Arkam ola babam benim. Ançe, Ançe. Bobelaki ostarayamam specialno gelsin, specialno gelsin. Tamam minutka agamında gönlü yapayım, gönlü yapayım, gönlü yapayım.
Hadi bakalım. La.
Че? Хайде! Много скитах по света. За компанията специално на здраве да ви е сладко. За сватовете специално. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят и проклинам онзи миг, в който Бог ни раздели. Молех се и учих се как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят и проклинам дните си, в който Бог ни раздели. Молех се и учих се как да те забравя. Побелях и остарявам, но в сърце те нося. Цял живот аз твой оставам, па макар и прося. Ти си моето имане, ти ми взе душата. Мой ангеле и моя сладка мъка.
Мой ангеле, моя сладка мъка, побеляк и остарявам, но в сърце те нося. Цял живот аз твой оставам, па макар и прося. Ти си моето богатство, ти ми взе душата, мой ангел и моя сладка мъка. Яша, Верче! Как го правиш, бе, мамо?
Akori var ya. İbo'dan güzel bir eser gelsin. Hepimiz yapayız. Azar olsun, gönülden olsun. Padişah yeme iki dumalı. İki dumalı. Şimdi güzel bir İbo'dan gelsin. İbo'dan gelsin. İbo'dan gelsin. Ya problemi yok, ya yabancı yok burada. Hepsi birbirimize. Hepsi birbirimize.
Şimdi güzel bir eser agamdan bütün masaya gelsin. Masaya gelsin. Herkese armağan olsun. İbo'dan bir parça gelsin çocuklar. Gelsin çocuklar. Hayır bakalım. Hayır bakalım. Deli, deli kafalarını. Ver bana bir çocuklar bakayım. Canım dediklerim canımı aldı. Gelir sarayımı yıkıp gittiler. Bu mutsuz yaşantım onlardan kaldı. Beni bugünümden dünden ettiler. Beni doğduğuma pişman etti. Aykırsam dünyaya ettiklerim, yine anlatamam çektiklerim. Aykırsam dünyaya ettiklerimi, yine anlatamam çektiklerim. Zalim zalim yapmış sevdiklerim. Beni bugünümden dünden ettiler. Beni doldurma, beni doldurma, beni doldurma pişman etti. Oynasana şimdi canım aga, Göbeğini salla güzel aga. Parası da var, her şeyi var, kızanları var, var da var, hepsi de var, var da var, kızanları var, var da var, var, hepsi de var, parası da var, her şeyi var, parası da var. Katlar yatlar son model arabalar var. Var, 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 var. Katlar yatlar son model arabalar var. Var, var. Hadi aga, esnaf aga, hadi aga, zengin aga. İyi solo. Hadi Poseidon bir kabadan gelsin bütün herkese. Yako! Bastır! Bastır! Batır, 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 batır.
Bastır Deniz, bastır, bastır. Hayda. Hayda. Çak, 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 çak. Day, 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 day. Çak, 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 çak.
Orkestranın adından, benim adımdan herkese çok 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 teşekkür ederim. Gelin Tobrek kameraya el kaldıracağız çocuklar. Nazgül gel. Sen de gel. Deniz. Kameraya el kaldıracağız burada. Son bir kurumuz var bilirsiniz. Hadi bakalım. Asinan sen de gel. Hadi bakalım bir spomen kalsın. Bravo. Hadi. Bye bye.